Arkadaşlar selamlar. Gözümüz aydın. Ee, güzel bir haber var. Tete'den kurtulduk. Ee, oyuncu e, Panathinaikos'ta sağlık görüşmesi, sağlık e, testlerinden geçmek için, sağlık kontrollerinden geçmek için Atina'ya gidiyor. Avusturya kampından ayrılmış. Ee, oyuncuyu da bu arada bonservisiyle Galatasaray veriyormuş e, diye duydum Panathinaikos'a. Ee, bizim açımızdan baktığımız zaman hiçbir faydası olmayan ve olmayacağı da çok net görülen o, e, bir oyuncudan kurtuluyoruz. Önümüzdeki iki yıl e, Tete'nin Galatasaray'a maliyeti yedi milyon dolar olacakmış. Yani bu korkunç bir şey. yedi milyon dolardan da kurtulduk yani bu adamın gitmesiyle. Dediğim gibi e, hiçbir faydası olmayan ve hiçbir faydası olmayacağını da hepimizin bildiği bir oyuncudan kurtulmuş olduk. Bu oyuncu Brezilya U yirmi bir milli takımında nasıl oynamış? Ben inanamıyorum yani. Sahada gördüğüm oyuncu en az on kere canlı izledim. Brezilya U on üç takımında bile oynayamaz. Oralara kadar nasıl çıkmış bilmiyorum. Yunanistan Ligi'ni geçen sene Fatih Terim vesilesiyle takip ettim. E, halı saha ligi gibi bir şey. Gider orada başarılı olur. Onu bilemem. Ama mümkün değil. E, Türkiye Ligi falan seviyesinde e, başarılı olamazdı Tete. Şimdi bu durumda Galatasaray için hep transferlerden bahsederken diyorduk ki sağ bek, bir orta saha, e, bence bir sol bek Köln'ün yanına. E, çünkü yedeği yok. Ve şimdi bence bir de kanat oyuncusu da lazım. E, sonuçta bir kişiyi gönderiyorsun. İyi kötü üç beş dakika oyuna sokuyordun. E şimdi öyle birine yine ihtiyaç var. Bakalım, e, Tete'nin gönderilmesi bence olumlu bir hamle. E, ama şunu söylemek lazım. E, daha olumlu olacak olan da Galatasaray'ın transferlerini artık bir pozisyon daha eklendi. Oraya da transferi bitirmesi lazım. İşte bir tarafımızı yırttık. Ben kendi adıma. Oğuz Aydın'ı Alanya'dan alın, alın, alın diye. İşte bu yüzden diyorduk. Hem çok yetenekli bir çocuk hem de böyle işte Tete Mete falan giderse işte onların yerine de çat diye oynayacak oyuncu hazırdı. Ben Galatasaray'da sürpriz ayrılıklar olacağını düşünüyorum. E, Ziyech gibi, Zaha gibi. Zaha çok o taraflarda değil sanki ama Ziyech'ten her an bir haber alabiliriz. Gitti gidiyor gibi bir şey. E, yani yeni transfer gelişmeleri Galatasaray'da olabilir. <clears throat> Bunu söyleyelim. Ders olsun diyoruz ama olmuyor. İşte üç milyon euro bilmem kaç milyon euro vermeyeceksin ne diyor belirsiz oyuncuya. Bak geçen sene sana katkısı sıfır. Hemen de gönderecek yer arıyorsun. Allah'tan bir yerden bulmuşuz da. Bir de o Panathinaikos bunun maaşını nasıl karşılayacak ben onu da anlamadım. Yani o da ilginç. Bence öyle bir bütçesi yok o kulübün. Ee, bakalım göreceğiz. Yani bonservisiyle gittiği söyleniyor. Ben yani bonser kulübün Panathinaikos'un Galatasaray'a bir kuruş bonservis vereceğine inanmıyorum. Henüz netleşmemiş bir durum. Oyuncunun maaşını verseler o bile iyi. Vallahi Galatasaray açısından Panathinaikos bu oyuncunun maaşını ödesin, o bile e, büyük başarı olur Galatasaray yönetiminden. E, bunu ifade etmek lazım. Menajeri zaten İstanbul'daymış. Oyuncunun e, işte ayrılık e, Durumlarını netleştiriyorlarmış son bir haftadır falan. E, işte teklif gelince de artık resmen istenince de oyuncu e, bugün gün içerisinde Avusturya kampından ayrılmış. Hiçbir zaman sevmemiştim kendisini. Galatasaray'da falan olamaz. Avrupa futbolunda olmaz bu oyuncu. Ee, büyük kulüplerin hiçbirinde oynayamaz. Büyük liglerin hiçbirinde oynayamaz. Galatasaray'da da nihayetinde oynayamadı Tete. Ee, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum Tete konusunda. Siz de bana katılıyor musunuz? Ben çok netim. Hiç istemiyordum. Ee, gitmesine çok sevindim. Ee, bir de şey, az önce de söyledim. Bence Tete'den sonra sürpriz, sürpriz diyebileceğimiz ayrılıklar da e, olabilir. Onun için de e, bekliyor olalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir e, sonraki videoda görüşürüz. Bu akşam Lecce maçı var. Hazırlık maçlarını sinirimin bozulmaması açısından izlemiyorum. Kadro yetersiz. elli tane oyuncu değişikliği falan derken maçtan kopuyorsunuz zaten. O yüzden bakmıyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.